Herkese merhaba, ben Halil Cem. Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle ezgi çalışması yapacağız. Temelden ezgi tekrarı çalışmaları yapacağız. Eğer daha önceki çalışmaları kaçırmışsanız yukarı kartları bırakıyorum. Oradan da diğer ezgi tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Diğer çalışmalara ulaşabilirsiniz. Bugün size beş tane ezgi tekrarı soracağım. İçinde majörler var, armonik minörler var. Biraz daha makamsal olması açısından. Bunları sordum. Çalışacağımız için önce tamamını vereceğim. Sonra bekleyeceğim. İkiye bölerek vereceğim. Sonra yine tamamını vereceğim ve bir sonrakine geçeceğim. Sonra hepsini sıralı bir şekilde sizler için bir daha çalacağım. Şimdi ilk ezgi tekrarımıza başlıyoruz. Önce tamamını çalıyorum. Şimdi yarısını çalıyorum. Diğer yarısı ve tamamı tekrar. Evet. Şimdi ikinci ezgi tekrarına geçiyorum. Yine bunların, ha bu arada bunların hepsi iki dörtlük dört ölçüden oluşuyor. Bu arada dışarıdan da ses gelebilir. Çocuklar oynuyor. Bayağı kalabalık dışarıda sesler var. Onlar size gelebilir. Onun için de şimdiden kusura bakmayın. Tamamını çalıyorum ikinci ezgi tekrarının. Yarısını çalıyorum. Diğer yarısı. Şimdi tamamı.
Evet, üçüncü ezgi tekrarına geçiyorum. Üçüncü ezgi tekrarına geçmeden önce şunu söyleyeyim. Daha fazla ezgi tekrarı çalışmak istiyorsanız SuperPeer üzerinde de kırk tane ezgi tekrarı var paylaştığım. kırk ezgi tekrarı var. Aşağı linkini bırakıyorum. Oradan da SuperPeer'daki ezgi tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi üçüncü ezgi tekrarını çalıyorum. Şimdi ikiye bölerek çalıyorum. Diğer yarısı. Şimdi tekrar tamamı. Evet, şimdi dördüncü ezgi tekrarına geçiyorum. Dördüncü ezgi tekrarını çalacağım sizlere ama onu çalmadan önce şunu söylemek istiyorum. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar var. Yani izleyenlerin yüzde altmışı kanalıma abone değil. Bu sayıyı da olarak da görebiliyorum uygulamada. Yaklaşık otuz bin kişi, hatta biraz daha fazlası otuz bin kişi kanalımı izliyor ama kanalıma abone değil. Lütfen siz de onlardan biriyseniz şu anda videoyu durdurun, kanala abone olup bildirimleri açın ve izlemeye devam edin. Siz abone oldukça beni daha çok motive ediyor, benim daha çok hoşuma gidiyor ve yorumlar yazdıkça, tabii ki size faydalı olduğumu gördükçe, yorumlarınızı okudukça daha çok mutlu oluyorum. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoların altına yorumlar yazarsanız bunlardan mutlu olurum. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü dediğim gibi otuz bin kişi ve biraz daha üzeri kişi hala kanalıma abone değil. İzliyor ama abone değil. Abone olursanız siz de bana destek olmuş olursunuz. Ve bu durumda beni gerçekten çok mutlu eder. Onu da söylemiş olayım. Şimdi dördüncü ezgi tekrarı. Yarısını çalacağım. Bugünkü ezgi tekrarlarında esler, atlamalar, onların üzerinde durmaya çalıştım ki onlarla ilgili egzersiz yapmış olun diye. Yarısını çalıyorum. Diğer yarısı.
Ve tamamı. Beşinci ezgi tekrarına geçiyorum. Yarısını çalıyorum. Diğer yarısı. Tamamını çalıyorum. Evet. Şimdi hepsini sıralı olarak hiç bölmeden normal sınavdaymışsınız gibi biri çalıyorum, dört ölçüyü bekliyorum, ikiyi çalıyorum, üçü çalıyorum ve bu şekilde sıralı olarak deminkilerin ne kadar hafızanızda kalmış hem onu test etmiş olacaksınız hem de biraz daha fazla çalışmış olacaksınız. İlkiyle başlıyorum. İkinci ezgi tekrarı, üçüncü ezgi tekrarı, dördüncü ezgi tekrarı ve beşinci ezgi tekrarı.
Evet, beş ezgi tekrarı da bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sınavda bunlara benzer bir şeyler gelir ve çok rahat yapabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz, o otuz bin kişiden biri de sizseniz, bir kişiden ne olur demeyin. otuz bin kişi oluyor. Ee, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, bu arada SuperPeer'de dediğim gibi kırk tane ezgi tekrarı var. Onları dinlemek, onlarla da çalışmak istiyorsanız aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan onlarla çalışabilirsiniz. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı gördükçe bu beni gerçekten mutlu ediyor. Sizlere elimden geldiğince de cevap yazmaya çalışıyorum. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz aşağı açıklamalar kısmına Instagram linkimi de bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsınız.